Ayakkabı yalnızca rahatlığın değil, aynı zamanda şıklığın da en önemli noktalarından biridir değerli seyircilerimiz. İşte şıklığımızı tamamlayacak böyle bir merkeze gidiyoruz.
Merhaba değerli İşkolik izleyicileri, sektörleri mercek altında tutmaya devam ediyoruz ve şu an sizlere Konya Ereğli'den seslenmekteyiz. Zafer Kundura'nın konuğu olduk ve yanımızda işletme sahibi Zafer Bey bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetleriyle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Zafer Bey merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler de gayet iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Zafer Bey, burada verilen hizmetlerinize, sektör olan katkılarınıza ve tercih edilme sebeplerinize geçmeden önce ekran başındaki değerli izleyicilerimize sizi yakından tanıtmak için sormak istiyorum. Zafer Bey kimdir? Kaç yıldır bu sektörde hizmet vermektesiniz?
Evet, e, Zafer Çağlak ismim.
Evet.
E, otuz beş kırk yıldır ben bu mesleğin içindeyim.
Hı hı.
Ve de Ereğli'de tutulan bir e, Zafer Kundura olarak devam ediyoruz.
Evet, Konya halkına burada hizmetlerinize devam ediyorsunuz.
Devam ediyoruz.
Aslen buralısınız, Konyalısınız.
Aslen, e, aslen Ereğliliyim.
Hı hı.
E, köyümüzde de köy.
Evet. Efendim, burada verilen hizmetleri biraz daha açalım değerli izleyicilerimize. Gelen talepler doğrultusunda verilen hizmetler nelerdir? Biraz bahseder misiniz Zafer Bey?
Şimdi bizde her çeşit ayakkabı türü var.
Hı hı.
Bayan, erkek, çocuk. Ee, bunun yanında çanta çeşitlerimiz, valiz çeşitlerimiz, spor ayakkabıları.
Evet. Hı hı.
Yani e, her kişiye talep, yani taleplerine karşılık verecek cinste e, çeşitlerimiz var.
Evet. Evet, görüldüğü gibi evet oldukça da geniş bir ürün yelpazesiyle hareket ediyorsunuz.
Bayan erkek olsun.
Hem spor hem klasik olarak ayakkabı da olsun, çanta, cüzdan vesaire.
Evet.
Bu şekilde burada hizmetlerinize devam ediyorsunuz.
Evet efendim. Hı hı.
Efendim, ürünleri nereden temin ediyorsunuz? Alırken nelere dikkat edersiniz Zafer Bey?
Ürünlerimizi İstanbul, İzmir, Konya gibi yerlerden alıyoruz.
Evet.
Bir de tercih olarak e, kaliteli malları almaya çalışıyoruz. İlk evvela malın kalitesine bakıyoruz, derisine bakıyoruz.
Evet. Evet.
Ortopedik ayakkabılar olması özellikle e, ayak rahatlığı, ayak sağlığı için içleri deri olması lazım ayakkabıların.
Evet.
Esnek olması lazım. Yani biz bunlara dikkat ediyoruz. Malın kalitesi iyi olması bizim için avantaj oluyor. Çünkü alan kişiler, müşterilerimiz bundan memnun kalıyorlar.
Evet.
Tekrar gelip tekrar bizden alışveriş yapma şeyleri oluyor.
Evet. Efendim, bu hizmeti verirken nelere dikkat edersiniz? Kriterleriniz nelerdir Zafer Bey?
İlk evvela müşteri memnuniyeti bizim için önemli olan.
Evet, olmazsa olmazlardan.
Olmazsa olmazlardan bir tanesi.
Evet.
Müşterinin istediğine göre malları getirmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Onların fikirlerini alıyoruz. Nasıl ayakkabı biçiminden hoşlandıklarını soruyoruz.
Hı hı.
Ve de bunlara göre e, alıp geliyoruz mallarımızı, müşterilerimize sunuyoruz.
Evet. Evet. Efendim, eee, çok uzun yıllardır sektörün içerisindesiniz.
Evet.
otuz beş yıl aşkın bir süredir bölgede de hizmet veriyorsunuz.
Evet.
Tabii ki e, bunun dışında da bölgede yalnız değilsiniz. Sizin gibi hizmet veren ya da verdiğini iddia eden birçok işletme bulunmakta. Ben özellikle şunu sormak istiyorum. Neden insanlar Zafer Kundura'yı tercih etmeliler? Sizi diğerlerinden ayıran en büyük, en önemli özellikler nelerdir Zafer Bey?
İlk evvela biz kalite diyorum. Ayakkabıda kaliteli ayakkabılar seçip getiriyorum.
Evet.
Müşterilere kaliteli ayakkabılar vermeye çalışıyorum.
Evet.
Ve de müşteri memnun kalıyor, tekrar bize geliyor.
Evet.
En büyük şeyimiz budur bizim.
Evet.
Bir de bize güvenmeleri.
Tabii. Evet, tabii ki siz
Güvenerek kaliteli mal satıyor diyerek geliyorlar.
hı hı.
Biz de bu güveni hiçbir zaman boşa çıkartmak istemiyoruz.
Boşa çıkartma. Evet. Tabii ki bölgede de tanınan, bilinen iyi bir işletme ve işletmecisiniz. Sizin sosyal diyaloglarınız, güler yüzünüzde bunlara birer etken diyebiliriz.
Tabii onların da var etkisi.
Evet. Efendim, halihazırda bölgede iyi bir işletmecisiniz. Az önce de söylediğimiz gibi. Önümüzdeki yıllarda neler yapmayı planlıyorsunuz? Hedefleriniz, hayalleriniz nelerdir Zafer Bey?
Önümüzdeki yıllar tabii ki e, işimizi daha çok geliştirmeye çalışacağız.
Hı hı.
Müşteriye daha çok ilgi göstererek daha çok e, memnuniyet vermek durumunda kalacağız.
Evet. Evet.
Bunları değerlendiriyorum ben.
Evet. Siz önce hizmet, önce kalite, sonra ticaret anlayışıyla bakıyorsunuz esnafla.
Evet. Evet, aynen öyle.
Başarılarınızın devamını diliyoruz efendim. Son olarak ekran başındaki değerli izleyicilerimize, tüm Türkiye'ye buradan neler aktarmak istersiniz? Tavsiyeleriniz neler olur Zafer Bey?
Tüm Türkiye'ye ben şunu söylüyorum. Ayak sağlığını düşünün. İyi ayakkabı giyin.
Evet.
Kaliteli ayakkabı almaya çalışın. Güvendiğiniz yerden alın.
Evet.
Güvendiğiniz kişilerin önerdiğini uygulayın. Gerisine de karışmayın derim.
Evet, ayak sağlığı çok önemli diye buradan yine vurgulamış olalım. Efendim, vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Hizmetlerinizin ve başarılarınızın devamını diliyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Çok sağ olun efendim. Evet değerli İşkolik izleyicileri, sektörleri mercek altına tutmaya devam edeceğiz. Konya Ereğli'den ve sektörün en iyisi Zafer Kundura'dan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz merkez stüdyolarında.